Güzel günler sevgili izleyiciler. Ee, takı bölümünde bugün tabii ki yine kolye yapacağız. <laughs> Şimdi bunun için, bugünkü modelimiz için şöyle modeller seçtim. Şunlar bir tane için. Şöyle e, kısa halkalı tel ve uzun halkalı tel gerekli bunlara. Bir de şöyle aynı modelde inci, büyük inci, iri inci ve daha küçük boncuk. İstediğiniz renk olabilir. Bunlarla şu modeli yapacağız. Şöyle tutayım. Ee, iri inci, beyaz ve mor daha küçük boncuklar. Bunun için şöyle göstereyim. Şu boncuklar gerekli. Bir de kristal. Şunlar da kristal. Şimdi hemen bunun yapılışını göstereyim. Uzun halkalı teli alıyorum. Küçük inciden, küçük boncuktan geçirdim. Bir tane inci geçirdim. Bir tane daha bundan geçirdim. Şuradan tırnaklarımı şu iki incinin üstüne koyuyorum. Yani basit ama oldukça önemli. İkisini şöyle geriye burkuyorum. Şu halkalarda düz oluyor. Sonra şöyle yan tutarak bunu gene kesip halka yapıyorum. Geriye burkup halka yaptım. Çok fazla sıkmayın. Bu kadar böyle. Bir tane daha alıyorum şimdi. Gene küçük boncuk geçiriyorum. Bazen boyadan tıkanmış oluyor delikleri. Sonra yine bu inciden geçiriyorum. Bu halkayı şöyle dik tutup hafif bastırarak, ittirerek, döndürerek bastırıyorum. Sonra yine öteki boncuğu geçiriyorum. E, halkanın, yani şöyle göstereyim, olması kıvırarak, inciye doğru kıvırarak bunu da yaptım. Şimdi biraz daha bastırabilirsiniz. Gene bir halkalık yer bırakıp Bir santim kadar aşağı yukarı şöyle kıvırıyorum. Bunu geriye kıvırıp o, o şekilde yapın, unutmayın. O çünkü çok önemli. Geriye vurmak. Evet, bakın böyle oldu. Bakın şurada bu şekil, bu şekil bir de e, ince kısa halkayla, neredeydi o? Evet, şurada kısa halkalı telle e, şöyle bakın metal aparatlar var. Bunu geçirdim. Minik kristal şöyle bakın onu geçirdim. Tekrar bu metalden geçiriyorum. Sonra burası halkalı. Burayı da halka yapıyorum. Şurada yapmıştım. Hazır. Bunu da bir böyle bu boncuklu bir kristalli aparatlı bu şekilde şu sayıya göre bir, iki, üç tane buraya yapmışım. üç tane buraya yapmışım. Burada gene kristalli aparatlı çubuk var. Sonra da iki tane tek buraya koyarak zincirle buraya birleştirdim. Şunları da aparatla şu çubuğu birer zincirle, irice zincirle birleştireceksiniz. Sonra bakın şu şekilde alıyor. En sonunda da buraya üç zincirle şu uzun kristal, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz bunları. Ben şu kristalli, boncuklu, e, aparatlı yaptım buraya kadar. Şu halkaya da bunu koyuyorsunuz. Şu ikisinin birleştiği yere üç zincir koyuyorsunuz. Buradan da aşağıya bu şekilde sallandırıyorsunuz. Bu birinci modelim. Bir de bu model var. Bundan da böyle kolyelerin modelleri aşağı yukarı tekrar oluyor ama beraber bir araya geldiği zaman gene şunu da bir tek şunu göstereceğim şimdi. Hmm, kısa halka alıyorum. Şöyle kısa halka bir tane bunu koydum. Bir tane daha bundan koyuyorum. Gene şuradan çok fazla sıkmadan hafif gevşek bırakarak şöyle yaptım.
Kıvırıyorum. Sonra yine bunları ikisini şöyle kıvırdım. Bakın şöyle hafif V gibi. İkinciyi de bu şekilde yaptıktan sonra ortasını bir halkayla şu ortalarından halkayla birleştiriyorum. Hazır yapmıştım. Onu arıyorum. <laughs> Evet. Bakın. Bakın iri halkayla iki tanesi böyle bunları yaptım. Sonra ne yapıyorum? Şöyle iri halkalarla, bakın şurada da gösterdim. Şu halka yatay. Bu da bu şekilde yatay. Sonra bu halkaları büyük zincir halkalarıyla beraber, bakın dönmüş. Dönünce bu dik duruyordu. Şimdi döndürdüm tekrar. Bu şekilde yapıyorsunuz. Bu da şöyle bir zincirle birleştiriyorum. Uzunluğunu ne kadar isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Kısa da olabilir, uzun da olur, daha uzun olur, daha uzun olur. Ee, şimdi ben bunu takayım. Dönmedi mi? Tamam. Bu da böyle. Bakın görün güzelliğini. Ben çok beğendim. Evet, bu ikinci modelimiz. Bir de üçüncü modelimiz var. Ee, üçüncü modelde şu. Bakın şöyle koyayım. Bu da e, uzun halkalı telden alıyorum. En uzun boylu halkalı tel. E, altı santim kadar. Bunu aldıktan sonra bakın şöyle gene aynı teknik aşağı yukarı. Burada şeyler var. Bir tane şurada yaptım ama yapılışını göstereceğim. Bir tane e, aşağı yukarı yedi milim çapında bu boncuklar. Bir tane bundan, bir tane küçük kristal, tekrar bundan, tekrar kristal, bir tane daha inci, inci bu kadar. Bunu halka. Hep dikkat etmelisiniz, şu halkayla aynı yöne bakmalı. Yoksa çarpık durur. Bu basit duruyor ama hakikaten önemli.
Şöyle kıvırdım iki tarafını. Ee, olmamışsa böyle bakın, sonradan döndürün. Bu olmamıştı mesela. Evet. Şimdi bakın iki tane buraya üç zincir koydum. iki buraya üç zincir, iri zincir. Ee, ortaya da gene şöyle bakın, e, halkalı minik kristal yaptım. E, şu zincirlerin ortalarına da ilk yaptıktan sonra şu zincirin orta zincirini açıyorsunuz. Bu zincirin ortadakini açıyorsunuz. Bu kristali koyduktan sonra kapatıyorsunuz. Aynı şekilde burada kapatacaksınız. Bu da böyle. Herhalde anlaşılır oldu. Bunları inciden hazırlamıştım önceden. Evet. Bugünlük de bu kadar. Kolay gelsin. İnşallah yaparsınız ve büyük zevk alırsınız yaparken. Ben öyle oluyorum çünkü. İyi günler diliyorum sevgili izleyiciler. Görüşmek üzere.